Merhaba değerli izleyiciler. Haftanın ikinci video yorumunda yine birlikteyiz. Altın fiyatları neden sakin, yükselecek mi, düşecek mi şeklinde bir soruya cevap vermeye çalışacağım. Özellikle geçen günlerdeki Amerikan Merkez Bankası'ndan gelen açıklamalar faiz indirimlerinin biraz daha ötelendiği yönünde olmasıyla birlikte altın fiyatlarındaki yükselişin biraz daha hız kestiğini gözledik dış piyasa itibariyle. Ama bu hız kesişi yeni alımların da beraberinde getirmesi nedeniyle altın fiyatları biraz yatay seyre girmiş durumda dış piyasalar itibariyle. Dolayısıyla bu yatay seyir yükseliş mi getirir yoksa buralarda tutunamayıp aşağı mı yönlü bir seyir izler? Tabii bu merak konusu ama gelişmelere baktığımız zaman öyle çok aşağı gidecek bir pozisyon yok. Çünkü özellikle jeopolitik gerginlikten beslenen altın fiyatının bu jeopolitik gerginliklerin de her gün mevcut korunum görünümünü koruduğunu, işte İsrail ile Filistin arasında bir ateşkes beklentisi olurken İsrail'in bunu kabul etmemiş olması bu mevcut jeopolitik gerginliğin korunduğunu gösteriyor. Diğer taraftan özellikle de Rusya-Ukrayna savaşında da hala bir çözüme ulaşılmış değil. Orada da zaman zaman tekrar nükseden çatışmalar olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bunlar jeopolitik gerginlik olarak altın fiyatının daha fazla gerilemesini engelleyen önemli birinci sıradaki sebep diye düşünüyorum. Diğer taraftan dünyada enflasyonun hala katılığını sürdürdüğünü, bunu daha önceki yorumlarda da sık sık dile getirdim. Ve bu nedenle de özellikle Çin, Hindistan, Almanya'da dahil, hatta Türkiye'de dahil olmak üzere bireylerin veya halkın enflasyona karşı parasının değerini korumak için altın aldığı da görülüyor. Bu arada merkez bankaları rezerv çeşitlendirme çerçevesinde yine Çin başta olmak üzere altın alımlarını sürdürüyorlar. Dolayısıyla gerilemeler çok fazla aşağı yönlü seyir oluşturmuyor. Her ne kadar Amerikan Merkez Bankası enflasyon nedeniyle, enflasyonu istediği yere getiremediği nedeniyle faiz indirimlerini ötelemiş olsa bile bu faiz seviyesi altın için çok fazla bir baskılayıcı neden olarak görülmüyor. Her halükarda bu sene bir faiz indirim beklentisi var. Bunu daha önce de söylediğim gibi Avrupa Merkez Bankası'ndan daha önce bir faiz indirimi bekleniyor. Bu arada bugün yine Euro bölgesinden enflasyon verisi açıklanacak. İç piyasada da Merkez Bankası'nın senenin ikinci enflasyon raporu açıklaması var. Burada bir düzeltme de beklenmiyor. Mevcut beklentiler veyahut da tahminler aynen korunacak gibi de görünüyor. İç piyasada da altın fiyatının dış piyasadaki bir gerilemesinin yanında iç piyasada da bir miktar sakinlik var. Bu sakinliği biz daha ziyade dolar TL veya euro TL fiyatlarının kapalı çarşı fiyatıyla veya serbest piyasa fiyatıyla bankalar arası piyasa fiyatı arasında bir makas oluştuğunu ve serbest piyasa fiyatının Bankalar arası piyasa fiyatının biraz daha aşağısında oluştuğunu görüyoruz. Bu da altına olan talebin fiyatların dışarıda sakin seyretmesinden dolayı biraz burada da yataya girmiş bir görünüm sergilemesinden dolayı altına olan döviz talebinin biraz daha sakinleşmesi de bu farkın bankalar arası piyasa lehine dönmesinde etkili olduğunu görüyoruz. Örneğin dün itibariyle 32 lira 17-18 kuruş serbest piyasada dolar işlem görürken kapalı çarşıda veya serbest piyasada 32 lira 17-18 kuruştan işlem görürken dolar TL fiyatı bankalar arası piyasada 32 lira 28-29 kuruş seviyelerinden işlem görüyordu. Yine aynı şekilde Euro'da da 34 lira 70-75 kuruş hatta 80 kuruştan işlem görürken bankalar arası piyasada serbest piyasada da 34 lira 65 kuruştan 64 kuruştan işlem gördüğünü gözledik. Dolayısıyla dövizdeki bu sakin seyir 24 ayar altının gram fiyatının iç piyasa fiyatındaki çarpan etkisini çok fazla etkilemediğini görüyoruz. Diğer taraftan özellikle dış piyasa ile iç piyasa arasındaki fiyat farkının altının kilogram dolar bazındaki farkının bugünlerde 1200-1500 dolar seviyelerine inmiş olması, biliyorsunuz 2500 3000 hatta 4000 dolarlardan bahsediyorduk. Bu da altının iç piyasa fiyatı 2440-2460 bandında hareket etmesinde etkili oluyor. Ama dediğim gibi dış piyasalardaki görünüm ve enflasyona karşı paranın değerini koruma açısından değişik ülkelerdeki bireylerin altına yönelmiş olması altın talebini sürdürecek diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu seviyelerden düşüş yerine bu seviyelerden tekrar bir tırmanış olursa da hiç de şaşırılmaması gerekiyor. Ama bu yatay seyrin bir gerekçesi de beklentilerden daha erken bir yükselişin etkili olduğunu görüyoruz. Bu da özellikle İran, İsrail arasındaki gerginliğin tırmanması sırasında olmuştu. Dolayısıyla şimdi bir hazmetme sürecinde altın özellikle altının onsunda özellikle 2300 dolar ons seviyelerinin altına gelmediği sürece 2315, 2325, daha sonra da 2325, 2350 dolar ons seviyeleri önümüzdeki seanslarda görebileceğimiz seviyeler olarak düşünüyorum. İçeride de 24 ayar altının gram fiyatında 2440 oldukça güçlü bir destek gibi görünüyor. O seviyelere gelip tekrar oradan yukarı yönlü seyir izliyor altının onsuna bağlı olarak. Burada da 2440, 2460, daha sonra da 2500'lere doğru bir tırmanma söz konusu olabilir. Dolayısıyla altın alım fırsatını kaçırmış olanlar için bir fırsat oluşturmuş durumda altın. Tabii bu arada ekonomik gelişmeler yakından izleniyor. İşte not artışının daha önce beklentiler daha doğrultusunda olduğu için piyasalarda çok fazla bir pozitif etkisinden bahsetmek mümkün değil. Borsada da örneğin bir miktar yükselişler olduysa da tekrar seans için satışların da borsada endekslerin yatay seyrinde etkili olduğunu görüyoruz.
Diğer taraftan Merkez Bankası özellikle rezerv artırım konusunda döviz alımlarını sürdürdüğü ve bu nedenle de piyasaya Türk lirası verdiğini, bunu da depo ihaleleriyle parayı yine tahvil satarak çekmeye çalıştığını görüyoruz. Tabi zaman zaman bu likitte de işte piyasada bir miktar hareketlilik getirebiliyor ama genelde sektörel bazda bakıldığında birçok sektörde özellikle işlerin durgun olduğunu, hatta son dönemde iflasların da açıklanmaya başladığını ve bu noktada da özellikle merkezi hükümetin ekonomi ile ilgili, tasarrufla ilgili alacağı daha doğrusu kararlar bekleniyor. Bu konuda çalışmalar devam ettiği de ifade ediliyor. Bu biraz daha parayı sıkıştırmak anlamına da gelecek diye düşünüyorum. Böyle olunca da bu konkordato ve iflas haberlerimiz önümüzdeki dönemde biraz daha fazla göreceğiz gibi görünüyor. Dolayısıyla burada Merkez Bankası kararlı duruşunu sürdürmesi durumunda biraz daha tabii ekonomik gelişmeler açısından pozitife dönün bir görünüm önümüzdeki günlerde olabilir ama bunun yanında hala fiyat artışlarının ve fahiş fiyat artışlarının devam ediyor olması Mayıs ayında da enflasyonun tepe noktasına gelmesine neden olacak gibi de görünüyor. Bu beklentiyle de vatandaş işte bu seviyelerden de altın aldıklarını görüyoruz. Yine oran vermek gerekirse bir miktar satışların da olduğu yine vaki. Çünkü bir miktar konut fiyatlarında sakinleşme olunca konut ihtiyacı olanlar elindeki birikimlerini, altınlarını veya diğer birikimlerini konut almak için kullanıyor ve bu nedenle buradan gelen küçük çaplı altın satışları görüyoruz. Diğer taraftan yine araba alım için de o kadar çok fazla değil ama orada da bir miktar yansımaları var altının satış tarafında. Ama altın alım tarafında düşük hacimlerle de olsa yine her zaman söylediğim gibi %70 müşteriden alıcı var. %30 da biraz önce bahsettiğim ihtiyaç karşılığı satışların olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla hafta sonuna kadar da bugün açıklanacak enflasyon raporu ile beraber piyasada çok fazla bir önemli değişiklik olması beklenmiyor ama hafta sonuna gelirken bölgemizdeki jeopolitik gerginliklerde tırmanma olma olasılığı nedeniyle altın fiyatlarının haftayı biraz daha hafta içi fiyatının üstünde kapatması söz konusu olabilir. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı günler diliyorum. Hafta başındaki videoda tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.